Kuş sesini dinletelim.
Başka ne dinletelim?
<laughs> Dur, sessizlik.
Ya da ne?
İnşallah duyuluyordur.
Şöyle.
Dön, güneşten dolayı renkler böyle görünüyor. Bak. Evet, doğa yeşermeye başladı.
Biz Mayıs'ın on sekizindeyiz.
Bayağı. Evet ve e, kışla hiç alakası olmayan bir ülke olacak diyorlardı. Gerçekten öyle oluyor. Farklı bir ülkeye gelmiş gibiyiz artık, değil mi? Renkler.
Evet. Ya İsveç'le ilgili bence e, biz buraya gelmeden bilgi edinmeye çalıştığımız yerlerde İsveç için yetersiz bir bilgi olduğunu düşünüyoruz. E, o yüzden de bu videoları da çekiyoruz. E, biz yetersiz bilgilenmişiz ve çok da araştırdık halbuki. Yani bir blogtur, videodur, video blogtur, e, insanların düşünceleri, yazıları, her şeyi araştırdık. Buradaki insanlara da sorduk ama yine de e, yetersiz bir, burayı tanımlayabilecek cümleler, kelimelerin yetersiz olduğunu düşünüyoruz.
Muhtemelen bizim videolarımız da yetersiz gelecek.
<laughs> Biz de anlatamayabiliriz.
Çünkü hani o anlatılmaz yaşanır denen bir şey, e, deneyim yaşıyoruz yani. E, hakikaten yani şu anda üstünde kızakla işte e, kayılan buz pateni yap, yakıl, yapılan göl, e, üstünde kazların, hatta kuğuların, ördeklerin gezdiği e, tam bir doğal, yani böyle çok tertemiz, böyle muhteşem her taraf yapılı bir şekilde değil ama hani bayağı e, yapılı, evet evet bayağı e, doğanın içinde olduğumuzu hissettiren bir yerdeyiz şu anda.
Şöyle göstereyim. Burada, burada yürüyelim. Şimdi İsveç'le ilgili herkesin söylediği şöyle bir şey var. Daha doğrusu Swedish'lilerin, yani İsveçlilerin söylediği şöyle bir şey var. İsveç, iki tane İsveç var. Birisi kışın olan İsveç, diğeri de yazın olan İsveç. Yazın gördüğünüz, yaşadığınız İsveç'te kışın yaşadığınız İsveç birbirinden apayrı bambaşka iki ülke gibi dediler. İsveçliler, yaşayanlar. Biz de bunu yaşıyoruz, yaşamaya başladık.
Yaşamaya başladık. Daha başladık. Daha Mayıs'tayız. Haziran, Temmuz özellikle çok farklı olacak. Şimdi bugün hayatımızda neler değişti?
Ocak'ta geldik.
Büyük değişiklik. Yani Ocak ve bugüne baktığımızda en büyük değişiklik tabii ki hava şartları. Eksi yirmilerden artı yirmilere geldik her şeyden önce.
Evet.
Ee, gece diye bir şey olmamaya başladı.
Gece, gece şöyle gece ısısını da söyleyeyim hemen.
<laughs> Ha, evet, evet.
Biz geldiğimiz zaman Ocak birde buranın en soğuk günleri değildi ama Bu yılın en soğuk, yani, yani birçok yıla göre soğuk bir e, döneme denk gelmemişiz. Öyle söylediler. Daha soğuk oluyormuş normalde. Biz geldiğimiz zaman eksi beşlerdeydi gündüz. E, gece de eksi sekiz, eksi on üç gibi oluyordu.
Ama sonra eksi yirmiyi de gördük.
E, sonra eksi on sekiz, eksi yirmileri gördük. E, gündüz de e, eksilerden böyle sıfıra geldiği zaman vay hava ısınıyor işte sıfırı gördük şu an, hani artıyı ne zaman göreceğiz diye merak ediyorduk. Şimdi ise bu hafta düzelen havayla yirmi yirmi bir dereceleri gördük.
Geçen hafta hatta yirmi altı yirmi yedi falan da gördük.
Gece eksi, evet, gece eksi olmayan üçleri beşleri görüyoruz şu an.
Yok, aynen, aynen. Ve gün, e, yani, e, karartmalı perde kullanıyoruz. O yüzden, e, çok hani güneş ışığından rahatsız olmuyoruz ama, e, şu anda en azından Temmuz'da tabii ki çok daha şey olacak ama şu anda üç buçuk dört gibi bayağı günlük güneş, şu anki gibi yani günlük güneşlik oluyor.
Evet. Biz
Şu anda da saat akşam sekiz buçuk.
dokuz mu? sekiz buçuk.
Hani sanki gördüğünüz gibi hani daha güneş doğmuş da sabah yürüyüşü yapıyormuşuz gibi.
Evet.
<laughs> Evet, on buçuk on bire kadar böyle gidiyor.
on buçuğa kadar güneş var.
Ee, bir iki ay sonra yine tekrar yeni bir videoda, e, nasıl <laughs> iki saatlik karanlık ya da bir saatlik karanlık onu gösterebiliriz.
Evet. Aradaki şöyle bir farkı da söyleyelim. Bizim uçağımız bir buçukta inmişti bu, bu şey bir, bir Ocak'ta.
Evet.
Öğlen bir buçukta inmişti. Biz indikten sonra yarım saat kırk dakika sonra hava kararmaya başladı.
Yarım saat sonra hava karardı.
Taksimiz vardı. Taksimizi ne olur ne olmaz bavulları ne zaman alırız bilmediğimiz için gece iki buçuk civarında şey e, <laughs> gündüz iki buçuktu e, ayarlayalım demiştik.
Gündüz
İki buçuk olduğunda resmen hava karanlıktı. Yani biz taksilere eşyaları koyduğumuz zaman hava kararmıştı.
karanlıktı, evet.
Gündüz iki buçuktu ve e, sabah sekizde aydınlanıyordu değil mi?
Sabah, e, sekiz dokuz hatta dokuz gibi aydınlanıyordu.
Buradan mı çıkalım yukarıya?
Ben işe gittiğimde karanlıktı yani.
Evet.
E, bir, bir sadece son bir şeyden daha bahsedip belki k-, kapatabiliriz. E, burada yazın olan bir problem var. Tabii ki böyle her şey mükemmel mi? Mükemmel olmayan bir problem var. Diğer dünya ülkelerinde ben duymadım, belki varsa da, e, kene problemi. E, burada çok hiç, yani Türkiye'deki sağlık sisteminde de hiç duymadım. Kene aşısı var. E, biz ilk dozumuzu yaptırdık. İkinci dozumuzu yarın yaptırmamız <laughs> gerekiyor şu an. <laughs> Söylerken hatırladım.
<laughs> Evet, on dokuzu.
Evet, on dokuz Mayıs demiştik.
Rezervasyonumuz var mıydı?
E, <laughs> hayır oldur, var, hemen yapacağım.
Yapacaktık.
E, dolayısıyla ikinci aşımızı olacağız. Sonra, e, bir sene sonra olacağız. Böyle de, böylelikle beş sene civarında sanırım bir koruması var.
Evet.
E, kene çıkartıcılar her yerde satılıyor. E, tarçın için aldık. E, çünkü ormanda ve, e, şeyde, yani herkes burada ormanda yürüyüşe çıktığında, eve geldiğinde hemen birbirlerine, çocuklara falan bakıp duş alırmış.
Köpeğimiz var.
Yani bu rutin uygulama.
Ben sırf bu sebepten dolayı e, at kuyruklu saçımı kestim. <laughs> <laughs> Normalde belime kadar, buraya kadar saçım vardı. <laughs>
Yani bura, bu ülkenin de böyle bir şeyi var, gerçeği var. E, kene e, gerçekten bir problemmiş. Ben daha görmedim.
Evet, bizim
Ama kene çıkartıcımızı aldık, aşılarımızı olduk.
bahçemiz de var.
Bekliyoruz kendilerini.
Bahçemizde, bahçemiz de var. Bahçemizde dediler ki çiçekler, şey, çimler çok büyümesin. Ondan sonra büyüdüğü zaman keneler daha fazla büyür diye. Yani şu an yeteri kadar sıcak değil. Buranın hayvanları, daha doğrusu hayvansal yapısı, burada geyikler çok.
Gayet iyi.
Sokak hayvanı yok.
Tavşan çok. Bu sabah bizim evin köşesinde tavşanlar ailece gelmişti.
Sa- Evet.
Yani altı yedi tane, bayağı da büyük. Hani bir belki King Charles büyüklüğünde değil mi?
Hı hı.
Küçük boy bir King Charles büyüklüğünde altı yedi tane tavşan vardı.
Ondan sonra e, mus denilen böyle e, yabani, daha iri geyikler var. Ama onları da görmedik daha. Onlar daha kuzeyde yaşıyorlarmış.
Normal geyik. Biz tavşan ve geyik dışında bir hayvan görmedik aslında.
Geyik de bahçeye falan giriyor. Ortalıklarda geziniyor. Böyle ık diye bakıyor size falan, böyle hop dönüyor falan.
Sokak köpeği gibi.
Kedi gibi, köpek gibi bir şey, evet böyle.
Evet.
Yani büyük hayvan tabii de. Ondan sonra başka ne var? Ha, bu örümcekler çok. Ee, binomum yılan var. Ee,
Ama onları da görmedik. Bir tane gördüm ben yılan.
yılan var. Ha, çok deniz, göl ve su olduğu için su yılanı var.
Bir, bir tane yani hani. Evet, su yılanı.
Biz tabii şu an ormandayız. Çok yakın, her yerde orman var böyle. Ve yürüyüş yolları var bu şekilde gördüğünüz gibi. Kazlar da şu an ötüyor.
<laughs>
Arabanızı çekiyorsunuz ya da yol evinizden böyle beş dakika yürüyorsunuz, ormana giriyorsunuz. Ormanla evler bitişik olduğu için böyle bir doğal hayatta geyikler, meyikler, her şey geliyor.
Şeyin
Domuz bazı yerlerde vardı.
yani onu da ben ben hiç görmedim, bilmiyorum.
Oslo'ya, Göteborg'a giderken filan öyle bir şeyler yolda sadece gördük uyarı.
Olabilir. Ama hani burada hiç görmedim.
Onun haricinde şu an hayvanlar olarak hani bu şekilde e, hayvanlarla karşılaştığımızı söyleyebiliriz.
Bilgi verebiliriz.
Onun haricinde ben ormanda, sen de işte ormanda, ikimiz de koşarken ben geyikleri görüyorum.
Yok yok, hiç görmedim. Geyik ve tavşan. Benim gördüğüm tek şeyler onlar.
Evet, geyikler, tavşanlar, hani siz koştukça onlar kaçıyorlar filan.
<laughs>
Tavşanlar, a, sincap var.
Ha, sincap, doğru doğru.
Sincap çok var.
Sincap bizim bahçede çok var. Çünkü Enis'in kuş yemlerine, Enis kuşları beslemek için ağaçlara kuş yemleri astı.
Kuş yemi. Evet.
<laughs> Onlara sincaplar geliyor.
Evet, onları yiyorlar.
Sadece, evet.
Dadanıyorlar bazen. Öyle şimdilik buradaki e, doğal bitki örtüsüyle alakalı ve e, yaz kış dengesi ve e, güneşin e, konumlanmasıyla bir İskandinav ülkesindeki ısı farklılıklarından kısaca bahsetmiş olduk.
Evet. Belki kapanışı şuradaki harika manzarayla yapabiliriz.
Aa, evet.
Bu arada İsveçler doğayı çok seviyor. Ee, bizde olsa şöyle iki su kenarının hemen dibine bir kafe açalım, iki koltuk koyalım, e, kahveleri <laughs> altmış liraya satalım.
O, o kadar çok kafe açılır ki burada.
<laughs> Yani ama burada kesinlikle öyle bir şey yok.
Nereye?
Burada evde kahvesini yapan e, kupalarını alıp gelip Kendileri doğada iç içe oturuyorlar.
Evet.
Hiç öyle kafeler mafeler yok.
Bu arada, bu arada şöyle de bir şey var. Ee, ben buraya üç gün önce şöyle hadi buraya da koşayım bari diye geldiğim zaman öyle bir koşmuştum. Burada koştuğum zaman yirmi kişilik bir çocuk o, okul grubu vardı ve bu okul grubu yağmurla yağmurluklarını giymiş beş yedi yaş grubu sümüklü böcek bilmem ne filan doğanın içerisine atmışlar çocukları. Bir tanesi de birisi var başında.
Evet.
Böyle bir yapıyla.
Şu, istersen şey dönebiliyor mu kamera?
Ondan sonra şuraya mı şöyle nasıl döndürebiliyorum bilmiyorum ama şöyle yapacağım.
Tamam. Yok, direkt direkt şeyi döndüreceksin.
Çevireceğim.
Hı hı.
Şöyle çevireceğim. Bir de şöyle gözükmüyor güneşten.
Güneşten görünüyor mu bilmiyorum.
Daha yakına <laughs> gidersem de. Evet. Evet, bir de burada tabii insanların çekilmemesi gerekiyor. Böyle bir şey var. Durumumuz böyle.
Hoşça kalın.
Hadi görüşürüz.